Caliph doesn't look too comfortable, does he, sire?
Selamlar dostlarım, yeni oyun videoma hoş geldiniz.
You'd think he'd know better than to anger the mighty Saladin.
Ben Göksan. Bugün Stronghold Crusader 2'nin hazırlık safhasının Saladin kısmının 3. bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Caliph yani Halife bize ihanet etmişti. Ve Selahaddin Eyyubi'nin ordusunun yardıma gelmesiyle kalemizi savunabilmiştik.
Saladin has lent you some of his fabled assassins, Highness. With their ability to scale walls and approach unseen, the Caliph's castle is as good as ours.
Bu bölümde ise Halife'ye yaptığının bedelini ödeteceğiz ve Halife'nin kalesini kuşatıyoruz şu anda. Ordumuz çok fazla yeterli değil ancak hemen kontrol 1, kontrol 2 yaparak şunları bir atamak istiyorum ilk başta.
مستعد يا سيدي. تحت أمرك.
نحن أوفياء لك.
Kontrol 2 okçular.
لنبدأ المعركة.
Kontrol 3 atlı okçular.
نحن نقاتل بشجاعة.
Kontrol 4 asasinler. Değil pardon, kontrol 5 asasinler.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Kontrol 4 Arap kılıççıları ve kontrol 6'da köleler.
سيد، بدون سؤال.
جهز الخيول.
Şimdi 4'teki Arap kılıççılarını biraz ilerleteceğim.
بشغف. فرسان السيف نتقدم.
Şunu durdurmamız lazım. Tabi okların atışını da şuna çekeceğiz.
سنقوم بكل ما يلزم.
Moving to site.
Okçuların buna odaklanması lazım.
Departing.
أين الخائن؟
Hemen normal okçuları da peşinden götürüyorum. Güzel.
ننطلق.
İstediğim oldu şu anda.
What's the plan?
مستعد.
أين نتجه؟
Atlı okçular siz de gelin.
إلى الخيول.
Harikasınız.
تحت أمرك.
Hemen asasinler yukarıya çıkın.
Mantlet ready. Yes, sir.
Size kalenin kapılarını açın.
Engineer detachment heading out.
Hiç yıkmakla uğraşmayacağım.
على شرفك.
حالا. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
De okçulara odaklanmaları kötü oldu onların.
بسعادة. لا يمكننا الوصول إلى هناك. إلى الصحراء.
Geriye dön.
لنبدأ المعركة.
نحن نستمع.
Güzel. Ele geçirildi kale.
انتبه.
İlerleyin hemen.
We are under attack.
جرب شفرة سيفي.
هل سنرى العدو؟
At your disposal.
Siz ilerleyin.
We need to hurry, Magnificence. Saladin has given you only a limited time to take the castle.
Atlı okçular siz de hemen ilerleyin.
He knows he needs you at hand during his forthcoming battle with Richard.
Evet biliyorum bir süremiz var. Olabildiğince hızlı davranmaya çalışıyorum.
أين نتجه؟ أسرع من الفهد. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
Şunları vurursak.
لن تصل الخيول إلى هناك.
Güzel.
Our tools are ready.
Yıkın abi şurayı.
اطرحوهم أرضا.
Assassinler siz gelin. Yardımınıza ihtiyacım olacak.
حياتنا لا قيمة لها يا سيدي.
Köleleri hala tutuyorum.
At your disposal.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Şöyle bir döndüreyim şurada ne var ne yok. Kalenin konumu da çok güzel bu arada. Aha bak şu biraz sıkıntı olacaktır bize.
تقدم للأمام.
İlerleyin şöyle.
أين العدو؟
نعم مولاي، سنركب.
Aynı şekilde atlı okçular, normal okçular,
That Saladin is a force to be reckoned with. He and King Richard make truly mighty rivals.
assassinler.
نحن أذلاء يا سيدي، سنفعل ذلك.
Köleleri de ilerletelim.
نعم سيدي.
مستعد يا سيدي.
Şöyle şuraya kadar ilerleseniz.
نركب خيولنا مثل الريح. ننطلق. نعم مولاي، سنركب مثل الريح. لن يلحق بنا أحد.
Hedefiniz şu atlı okçular.
إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا. لن تصل الخيول إلى هناك.
Tamam. Onu hakladık orada. Gerisi kolay. Hemen bütün orduyu alıp ilerletelim şöyle.
إلى الظلال. جهز الخيول.
Sizler yıkın şurayı. Bir sonrasında karşımıza ne çıkıyor? Ne bunlar, atlı okçu mu? Atlı okçular. Tam atlı okçular pek bir şey yapamaz zaten.
رائع.
Your Grace, moving to site.
İlerleyin.
بشغف. على شرفك. نعم سموك.
Mantlet ready.
هل سنرى العدو؟ لن يلحق بنا أحد. إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
You need something?
Atlı okçular buna vururken
جهز الخيول. نركب خيولنا. لن يلحق بنا أحد.
biz de onları avlayacağız.
أقواسنا قوية.
Güzel. Bir sonraki kademede yine bir kale duvarları var.
Set us a task.
Bu sefer önde herhangi bir Arap kılıççısı görmüyorum.
Yes, sir.
Arabian Swordsman.
Heading out.
استعدوا للانطلاق.
Sizler yavaştan gelin.
نعم سيدي.
Aynı şekilde şunları biraz ilerletebilirim.
مستعد.
Okçularla atlı okçuları aynı anda ilerletebilirim aslında.
أقواسنا قوية. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
İlk etapta şunu vurun. Vurabilirseniz. Ha gayret. Güzel.
نركب خيولنا.
Sırada şunlar var.
Geliyorum diğerleri de.
نحن ننتظر أوامرك.
Siz de gelin.
أعفنا من الصوت.
أين نتجه؟ أقواسنا قوية. الخيول جاهزة. هل سنرى العدو؟ استعدوا للانطلاق.
Çıkın abi yukarıya. Ele geçirmemiz lazım.
Incoming news of Saladin's battle, sire. It has started early, and news suggests our Saladin has been surprised. If only you were there to fight alongside him, oh greatness.
You need something?
سمو. مستعد يا سيدي.
Açın kapıyı.
أين العدو؟
Gayet güzel.
فرسان السيف نتقدم. أين العدو؟ مستعد لتنفيذ أمرك. نعم سموك.
Yine şuraya kadar gelin.
نحن أذلاء يا سيدي، بدون سؤال.
Set us a task.
Şundan kalmadı gerçi ama.
Moving mantlet.
En azından okçular şunları vurabilirseniz çok iyi olur ama.
We are under attack.
Atamıyor musunuz? Güzel, vurduk onu. Şunu vurabiliyoruz mu?
أطلقوا حينما تكونون مستعدين.
Şuna odaklanın.
استعدوا للإطلاق.
Şuna odaklanın.
أحسنوا تصويب كل سهم لديكم.
Şuna odaklanın.
ابحثوا عن هدفكم.
Adamların kalesinin konumu o kadar güzel bir yerde ki.
Engineer detachment heading out.
Hemen asasinler.
لنبدأ المعركة.
Sizler gelin şuraya. Ya buraya... Heh, düzeldi tamam. Ne oluyor? İnternette mi sıkıntı var acaba?
أخبرنا بأمنيتك.
أين الخائن؟
Bakayım nerede okçu var? Şurada bir okçu var. Vurabilirse bizimkiler indirsin onu da.
استعدوا للإطلاق. إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا. مستعد.
Güzel, buradan atabiliyorlar. Güzel. Onu da hallettik.
نحن في الطريق.
Herhangi bir okçu var mı? Var. İç kalede var. Çok fazla da köleleri var. Atlı okçular şöyle gelin siz.
أقواسنا قوية.
Your Grace, departing.
Arap kılıççıları.
سنقوم بكل ما يلزم.
Ya aşağıya niye indiniz abi? Aşağı in demedim ki ben size.
Eager to work.
Yıkın yıkın. Yıkın şurayı. Anlaşıldı. Yani kaybedersek asasinler yüzünden kaybedeceğiz. Oyunun asasinleri bozuk bakın. Tıklıyorum 30 saatte anca gidiyor.
Harbi diyorum kaybedersek asasinler yüzünden.
نحن أذلاء يا سيدي.
سمو.
Ya git saldır ya aman. Öldünüz zaten. Bir de asasinler çok etkili Stronghold Crusader ilk oyununda. Ancak bunda o kadar etkili değiller ne yazık ki.
تحت أمرك. مستعد. لنبدأ المعركة.
Çünkü bozuk.
هل سنرى العدو؟
İlerleyin.
اهجموا.
تم تأكيد أمرك. مثل الريح. استعدوا بأقواسكم.
Okçuya girin içeriye. Şurada duran okçuları temizleyin.
أحسنوا تصويب كل سهم لديكم.
Yine aynı şekilde şurada okçu var.
أطلقوا سهامكم.
Şurada var.
أطلقوا حينما تكونون مستعدين.
مستعد.
أخبرنا بأمنيتك. هدف كريم.
Geçin siz de kırın. Gerçi bir tane sakladı şuraya ama işe yarar mı? Çıkabilir mi? Hiç emin değilim. Biz yine de işimizi garantiye alalım.
أين الخائن؟
Şuradaki okçuları da vurun.
أحسنوا تصويب كل سهم لديكم.
We are under attack.
ابحثوا عن هدفكم.
<laughs> Assassin çıktı, ondan sonra yıkıldı.
لنبدأ المعركة.
Çıkın abi yukarıya.
سقط في الجدران.
Okçular hariç, okçular hariç.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Victory!
Güzel. Böylece bir bölümü daha kazanmış olduk.
The desert cactus makes a poor pillow.
Evet arkadaşlar, umarım anlatımımla sizlere keyif verebilmişimdir. Gördüğünüz gibi zaten bu asasinler bozuk olmasından kaynaklı bir türlü düzeltemediler. Üstüne çok fazla patch geldi oyunun ancak hala düzeltememişler. Ben düzelttiklerini düşünerek devam ediyordum asasinlerle ancak az önce gördünüz. Maalesef hala bir takım donmalar oluyor asasinleri oynarken, kontrol ederken. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve tabii ki kendinize iyi bakın.